İstihbarat şubenin çalışmasının hiçbir aşamasında ne Nedim ŞENER ne de Ahmet ŞIK bu çalışmanın konusu değildir. Bizim onlara yönelik yaptığımız ne teknik ne de başka türlü bir çalışmamız olmamıştır. Hı hı. Biz organize şubeye konuyu yazdıktan sonra organize şube bir delillendirme süreci çalışması yaptı. Orada da yine Ahmet ŞIK ve Nedim ŞENER yoktur ve oradaki çalışmanın da konusu değildir.
Nasıl girdi dosyaya?
Odatv operasyonu yapıldıktan sonra Odatv ile ilgili ele geçirilen bilgisayarlar ve dijital dokümanların incelenmesi sonucu ortaya çıkan belgeler üzerinden savcılığın verdiği talimat üzerine gözaltına alındılar.
Hı hı.
Öncesinde bir polisiye çalışma olmaksızın alındılar. Ama bunu şöyle dedi, Ali Fuat YILMAZER husumetinden dolayı bunları soruşturmaya katmıştır.
Şimdi oradaki iddia şu, cemaatin talebiyle bu operasyonlar yönlendirildi. Nedim ŞENER de bugüne kadar çıktığı yığınla ekranda beni cemaat gözaltına aldırdı, tutuklattı diyor.
Ya şimdi bu çok benim ağrıma giden bir yakıştırma. İşin doğrusu bu iddiayı ortaya atanlar da dahil olmak üzere herkes çok iyi biliyor ki bakın artık bunu gizlemenin, saklamanın bir anlamı yok. Çünkü Türkiye'de her şey konuşuluyor.
Hı hı.
Her şey konuşuluyor. Ben o dönemde başbakanla görüşüyordum ve tüm gelişmeleri de başbakana bizzat kendim arz ediyordum. Bu normal, usule uygun bir ilişki şekli değildir.
Hangi dönemde?
Ergenekon soruşturmalarının başladığı dönemde ve iki bin sekizin başından itibaren.
Yani iki bin sekizin başından itibaren birebir başbakan.
Evet, yani muhtemelen ben net hatırlamıyorum ama Veli Küçük operasyonunun hemen öncesinde veya belki de sonrasında o günlerde başladı bu ilişki. İlk görüşme.
Başbakan'a bizzat mı bildiriyorsunuz? Yani birebir şahsen görüşerek.
Evet, bizzat gidiyorum. Tabii şahsen görüşerek tüm gelişmeleri kendisine arz etmişimdir.
Ha.
Oradan aldığım talimatlara göre, Ergenekon'un tüm safhatı itibariyle bunu böyle söylüyorum.
Hı hı.
Aldığım talimatlara göre kendi görev ve sorumluluk alanımdaki konuları da ben yönetmişim. Bakın üzerine basa basa söylüyorum.
Hı hı.
Ben yönetmişimdir. Şimdi birileri söylüyor. Bugün herkes biliyor. E şimdi ben eğer cemaatten aldığım perspektifle bu işler yürüyor olsa niye o zaman başbakanla görüşüyorum? Niye başbakan benimle görüşüyor? Nerede bu işin İçişleri Bakanı? Emniyet Genel Müdürümüz nerede?
Siz başbakana neler anlatıyordunuz o süreçte?
İstanbul Emniyet Müdürümüz nerede? Valimiz nerede?
Peki siz Başbakan'a Ergenekon safahatıyla alakalı iki bin sekizin Veli Küçük'ün tutuklanmasından başlayarak bütün soruşturma safhatıyla ilgili bilgilendirmeler yapıyorsunuz.
Evet.
E, neler söylüyorsunuz? Yani tutuklanan kişiler, haklarındaki iddia.
E, operasyonel kapsamında ele geçen yeni bilgiler var.
Hı hı.
Çok çarpıcı bilgiler var. Bakın şimdi
Başbakanın tavrı ve şeysi ne oluyordu? Yani anlatır mısınız biraz?
e, baş, yani şimdi çok fazla da hani girmek istemem ama tabii Başbakanımız o dönemde destekleyici olmuştur.
Anlatabileceğiniz kadarı. Hı hı. Hı hı.
Zaten bir tek de destekleyen o olmuştur işin doğrusu.
Şunu da deklare etmiş olayım. Toplumda bilsin, aydınlarımız da tartışacaksa lütfen bunları tartışsınlar. Gerçekler bunlardır. Hükümet bu işin arkasında durduysa, bir dönem yapılanlar vesayet dönemini bitirdiyse, ben şimdi soruyorum. Hükümetin icra organı İçişleri Bakanımız nerededir o soruşturmalar döneminde? Emniyet Genel Müdürümüz nerededir o soruşturmalar döneminde? Eğer bu hükümet o dönemdeki operasyonlarla vesayet dönemini bitirdiyse bir tek başbakan vardır. O dönemin başbakanı, bir tek ondan aldığımız onaylarla ben bu çalışmaları yönetebilirim.
Destekleyici bir e, noktadaydı diyorsunuz.
Tabii bizim götürdüğümüz bilgiler ve kendisinden aldığımız perspektif o operasyonları destekleyici olmuştur. O sayede de biz bu işleri...
Tutuklanan kişilere ilişkin herhangi bir itirazı oldu mu mesela?
Şimdi tabii başbakanımıza bir kere ben istihbarat aşamasında hiçbir operasyon öncesinde gitmeden, arz etmeden adli aşamaya dönüştürdüğüm bir çalışma olmamıştır. Adli aşamada da operasyon öncesi bütün listeler kendisine arz edilmiştir. Fakat tabii şu var,
Bu hangi yıllar arasında? iki bin yedi, dokuz, iki, on bire kadar,
iki bin sekiz, iki bin dokuz, on ve on bire kadar. Ben tabii onun iki bin onun son ikinci yarısından itibaren görüşmedim bir daha.
iki bin on ikinci arasından itibaren.
Evet.
O zamana kadar Başbakan adliyeye intikal etmeden soruşturma safhatı ile ilgili her aşamadan haberdardı, bilgisi vardı ve sizi destekliyordu.
Evet. E, bizi destekliyordu. Ben şunu da söyleyeyim, benim hakkımdaki iddiaları gündeme taşıyanlar itibarıyla, hani deniyor ya, başbakana rağmen ondan habersiz, başkalarından talimatla. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir bürokrat olarak benim kadar idari makamlarına, devletin yetkili organlarına, hele ki seçilmiş hükümetine bağlı ve yaptığı işi oradan aldığı perspektifleri uygulamak suretiyle hassasiyet göstermiş, bu konuda bedel ödemiş, ciddi bir gayret ve dirençle o istikamette bu çalışmaları yönetmiş bir tane daha örnek gösterilemez. Ben o kadar hassastım.
Peki Nedim Şener, Ahmet Şık'ın e,
Şimdi şu tutuklamalar konusuna geleyim, müsaade ederseniz.
evet.
Bakın şimdi verdim tabii.
O dönemde de bilgi verdiniz mi? Oda T V. Peki e, ne konuştunuz, ne görüştünüz Sayın Başbakan'la?
Pardon, e, şimdi Oda T V öncesindeki dosya hazırlandı ve gönderildi. Ben o dönem görüşmedim, özür dilerim.
Ha, görüşmediniz.
Yani iki bin on birin o şeyinde görüşmedim ama benim önceki safhatımda götürdüğümde Başbakanın şeyleri genelde, yani tutuklama perspektifimizden Başbakanın haberi olmuştur.
Hı? Doğru. Hı? Siz iki bin on yarısına, ortasına kadar.
Bana tembihatları da aman ha bunlar tutuklansın şeklinde olmuştur. Hiç biz Başbakan'a rağmen bir tutuklama yapmadık.
Ergenekon sanıkları hakkında konuşuyorsun.
Ergenekon sanıkları hakkında konuşuyorum. Ve çok net konuşuyorum. Ne dediğimi de bilecek bir insan. yirmi beş yıllık devlet memuriyeti tecrübesi olan bir insan.
Benim söylediğim şu olmuştur. Benim yakın çevremdeki herkes bu yaklaşımımı bilir. Bakın, tutuklamakla ilgili bizim bir dahlimiz olamaz efendim. Çünkü biz istihbari aşamasıyla ilgili ben size bir bilgi aktarıyorum. Bu daha operasyonu yapılacak. Ne tür deliller elde edip edemeyeceğimizi bilmiyorum. Ne kadar teyit görecek bu öngörülerimiz belli değil. Bir de tabii gözaltına alınacak şüphelilerin vereceği ifadelere göre de şekillenebilecek bir durum. Kaldı ki savcılarımız yönetecek ama mahkeme, hakim karar verecek. Her seferinde benim yaklaşımım bu olmuştur bir. İkincisi, ben bu tutuklamalardan en fazla muzdarip olan bir kişiyim. Ben öyle tutuklama fetişisti olmadım hiç. Bunu beni yakından tanıyanlar bilir. Ve bir tanesi benimle o dönemde mesela başbakana çok yakın gazeteciler, aklıma geldikçe söylüyorum. Büşra Ersanlı'nın tutuklanmasıyla ilgili çıktı. Hı hı. Bir yazı yazdı. Dedi ki ben Büşra Ersanlı'yı tanırım. Çok değerli bir akademisyendir. K C K kapsamındaki tutuklanmasında doğru bulmuyorum. O dönemde başbakanımızın, şimdi girerseniz arşivden bulursunuz, kamuoyuna açıklaması olmuştur. Çok sert bir açıklaması. Kendi bilgisi dahilinde olduğunu deklare edici bir açıklamadır. Ve yurt dışındayken o gazeteciyi de başkalarının yanında çok ciddi fırçaladığını ben duydum bu yaklaşımından dolayı. Hı hı. Başbakanımızın bilgisi olmadan, verdiği talimatların dışına çıkılarak yapılmış hiçbir uygulamamız olmamıştır. Ali Fuat YILMAZER dönemiyle ilgili ben bir tane bile bu iddialara haklılık kazandıracak somut bir şey olmadığını açıkça buradan ifade ediyorum. Olanlar da varsa iddiasında samimi olanlar bunun somut donanımlarını ortaya çıkartmakla yükümlüler.
Oda T V tutuklamaları da Başbakanın talimatıyla mı olmuştu?
Evet. Odatv bizim gündemimizde değildi. İlk olarak Başbakanın bana talimat vermesi üzerine başlattığım bir çalışmadır. Şuna da bir bakar mısınız dedi. Biz de baktık. Hı. Baktık. Yaptığım tespitleri de şu an devletin arşivinde, ben ne yazmışım Odatv ile ilgili çıkartırlar. Haksız bir iddiada bulunmuşsam, isnatta bulunmuşsam çıkarsınlar lütfen, onu da soruşturmaya dönüştürsünler. Ben de gideyim, yanlışım neyse cevabını vereyim.
Peki.